Merhabalar, Sevginin Sofrası'na hoş geldiniz. Bugün sizlere daha önce dikmiş olduğumuz domates ve biberlerimizi nasıl şöyle küçük saksılara ayrılacak onu göstereceğim. Şimdi bunlar bayağı bir on on beş santim büyüklüğüne geldiler. Artık alabiliriz. Ama şurada kapya biberlerim var. Onlar daha kısalar. Fakat bakacağım birkaçının köküne, eğer şeyse bunları da ayırabiliriz. Yoksa bunlar biraz daha duracaklar. Şöyle domateslerin boyutuna gelinceye kadar. Şurada jalapeno biberlerim vardı. Bunlar çıktılar. Bir tane burada çıktı ama diğerleri çıkmadı. Ya kısır tohumdu ya da bilmiyorum, tohumda bir problem vardı. O yüzden çıkmadılar. Onları yeniden ekeceğim. Olabiliyor böyle zaman zaman. Her e, attığınız tutmuyor. <laughs> Şimdi şöyle bahçeden getirdim küçük saksılarımı. Bunların içine bölüştüreceğim, ayıracağım. Şöyle hepsini bir çıkarayım önce. Ne kadar ihtiyacım olacak bilmiyorum. Ben hepsini topladım geldim. Şu da şöyle dursun. Şöyle bir kenarıya alalım. Bunlar azıcık daha büyüklermiş. Şunlar daha küçükler. Önce onlardan başlayacağım doldurmaya. Daha sonra bu büyükleri yaparız. Yine aynı şekilde aynı toprağımızdan çimlendirirken kullandığımız toprağımızdan kullanacağız. Şöyle biraz biraz dolduralım hepsini. Şimdi şuradan baştan başlayarak yavaş yavaş altından bastırıp çıkartalım ve bunları ayıralım. Görüyor musunuz, her attığımız burada tutmuş mesela kaç tane birden fide var burada. iki, dört, altı, sekiz, dokuz, on tane birden çıkmış. Bunları da şöyle üçer üçer.
Bunda da üç tane var. Bunu da direkt şöyle daha büyük bir kaba aktaracağım. Daha sonra dikerken bunlar biraz daha büyüyecekler. Toprağa dikerken bunları da ayıracağız tabii ki. Bu kadar domatesi ne yapacaksın Sevgi diye düşünenler olabilir. Bahçe komşularım var. Onlara veririm. İsteyen olursa veririm. Yani bilmiyorum. Hazır çıkmış şimdi ne güzel. Ben bunları tabii ki atmak istemiyorum. Burada da dört tane kök var. Ben bunları ikişer ikişer şimdiden ayıracağım şöyle. Köklerine zarar vermeden dikkatli bir şekilde alalım. Şu anda çok hassas oldukları için çok fazla baskı yapmadan, kırmadan dallarını ayıralım. Evet, şöyle hepsini dediğim gibi ayıracağız. Ben diğerlerini de yapınca, hepsini bitirince size tekrar göstereceğim. Domateslerimin birçoğunu ayırdım. Bir kısmı kaldı orada. Biberlerimi de şöyle bunların içine ikişer üçer tane ayırdım, diktim. Şöyle birkaçını da size göstereyim. Merak ediyorsanız kökleri nasıl, köklü mü diye. Şöyle altından dediğim gibi bastırarak gevşettikten sonra çıkaralım. Tabii ki kökleri var, görüyorsunuz. Şöyle dikkatli bir şekilde alalım. Çok fazla dokunmadan hemen ortaya koyup kenarlarını tekrar dolduralım. Diğer toprağımdan bitti. Normal e, çiçek toprağı koydum bunlara da. Fark etmez, bu da olur. Hangisi varsa artık bulursanız hangisini. Şu şekilde bunların da hepsini dikeceğim.
Bakın köklerini görüyor musunuz? Şöyle ortasını açtıralım. Şimdi öncelikle bu diktiklerimize şöyle biraz su verelim. Can suyu derler ya hani. Şöyle ben altlarına da daha önceden sebzelerin e, veya işte et alınca altının e, plastik kaplarını biriktirmiştim. Böyle içine oturtturuverdim, gördüğünüz gibi gayet güzel oldu. Hemen bunu dolabımıza koyalım. Şuraya. Domatesler hemen boyunlarını bükmeye başladılar bile. Bir an önce sulanmaları lazım. Çok kuru bir toprak olduğundan diğeri. Biberlerimize de hemen biraz biraz su verelim. Bu kadar yeterli bunlar da. Bunları da bırakalım buraya. Evet, bu da tamamdır. Evet, görmüş olduğunuz gibi bu e, küçük mini seramızın içine hepsini raflara bu şekilde yerleştirdim. iki dört raf var zaten. Dediğim gibi altlarına da sularının aktığında buralara akmasın diye şöyle kaplar da koydum. Sizler de bu tarz bir şeyler bulabilirsiniz. Şimdi şu kap şeyin penceresini de kapatacağım. Henüz daha havalar o kadar sıcak değil. Gündüz ne kadar iyi olsa da geceleri soğuk oluyor biliyorsunuz.
E, sera etkisi yaratacak ve hala içeride büyümeye, gelişmeye devam edecekler bu şekilde bitkilerimiz. O yüzden kapalı tutacağım. İki güne bir kontrol edeceğim. Suları varsa e, dökmeyeceğim. Suları bitmişse kuruyanlara biraz biraz su vereceğim. E, bir takipçim şey sormuş, kaç litre toprak gider diye. Benim ilk kullandığım on litreydi. Ama tekrar bir iki üç litrelik daha bir toprak kullandım şimdi böyle saksılara koyarken. Ortalama olarak dört, otuz, otuz iki, otuz dört, otuz beş tane küçük saksıyı dolduruyor diyebilirim. Ona göre sizler de kendiniz ayarlayabilirsiniz. Tabii ki bunun bir toprağın hani miktarı şey değildir ama aldığımda yeter mi diye düşünüyorsanız, o açıdan soruyorsanız en azından bir yirmi litrelik toprağınız olsun ki işiniz yarım kalmasın. Teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Bir başka e, güzel videoda, vlogda yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın, sevgiyle kalın.